Merhaba, bugün sizin için e, oldukça spesifik ama önemli bir kaynağa yakından bakıyoruz. Şeyden bahsediyorum, afet sonrası hasarlı binaların değerlendirme esasları, yönetmeliği ve onun yirmi üçüncü maddesi. Odak noktamız da şu, kritik soru. Hani geçmiş bir afette zaten hasar görmüş ve durumu e, netleşmemiş bir binanın başına yeni bir afet geldiğinde ne geliyor? Gelin bu kural pratikte ne ifade ediyor ona bakalım.
Evet, bu madde aslında e, tekrar eden afet durumlarında karşılaşılan hani bir probleme çözüm getirme amacı taşıyor gibi duruyor. Yani bir bina zaten belirli bir hasar kategorisindeyse ve diyelim gerekli adımlar atılmamışsa, yeni bir afet durumunda kaynakların nasıl kullanılacağına dair bir çerçeve çiziyor aslında yönetmelik. Bu tür binalar için standart hasar tespit sürecinin e, dışına çıkan özel bir yol tanımlıyor.
Kaynağımıza göre de bu yirmi üçüncü madde iki net gruptan bahsediyor, değil mi? Birincisi önceki afetlerde ağır hasarlı olarak sınıflandırılmış ama e, henüz yıkılmamış olanlar.
Hı hı.
İkincisi ise orta hasarlı olarak tespit edilip yönetmeliğin belirlediği o bir yıllık süre var ya, o süre içinde güçlendirme çalışması tamamlanarak yapı kullanma izin belgesi almamış binalar, yani o resmi kullanılabilirlik belgesini almamış olanlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte işin kilit noktası şu, yeni bir afet meydana geldiğinde bu iki gruptaki binalar için tekrar hasar tespiti yapılmıyor.
Bu çok önemli bir ayrım. Yönetmenin mantığı da burada devreye giriyor aslında. Bu binalar doğrudan değerlendirme dışı olarak etiketleniyor.
Değerlendirme dışı.
Evet. Pratikte bunun anlamı şu, yeni afetin ardından sahaya çıkan hasar tespit ekipleri bu binalarla yani ilgilenmiyor. Hatta madde şunu da ekliyor. Diyelim ki bir şekilde sehven yani yanlışlıkla bu binalar için bir tespit raporu düzenlendi.
Olabilir tabii karışıklıkta.
Olabilir. İşte o raporlar bile ilgili idareler tarafından yani başkanlık veya il müdürlüğü tarafından dikkate alınmayacak, işleme konulmayacak diyor. Bu konuda net.
Peki bu değerlendirme dışı bırakma yaklaşımının altında yatan temel sebep ne olabilir? Sadece kaynakları daha verimli kullanmak mı yoksa hani başka bir mantığı var mı?
Kaynak verimliliği kesinlikle önemli bir faktör gibi görünüyor. Afet sonrası hasar tespiti zaten çok yoğun zamanla yarışılan bir süreç.
Durumu zaten bilinen veya işte o yasal sorumluluğunu yerine getirmemiş orta hasarlılar için bir yıl içinde güçlendirme yapmama durumu gibi binalara tekrar tekrar kaynak ayırmak yerine enerjiyi ve zamanı durumu belirsiz olan veya yeni hasar almış olabilecek diğer yapılara yönlendirmek e, mantıklı görünebilir tabii.
Anlıyorum.
Ama bu aynı zamanda şu anlama da geliyor olabilir: yönetmelik bu binaları yeni bir değerlendirmeye ihtiyaç duymayan, statüsü zaten belli vakalar olarak görüyor. Yani ağır hasarlı zaten yıkılmalıydı, orta hasarlı güçlendirilmeliydi. Yapılmadıysa yeni değerlendirme durumu değiştirmeyecek gibi bir varsayım var sanki.
O bir yıllık süre sınırı da ilginç geldi bana. Orta hasarlı bir bina için bir yıl içinde güçlendirme yapıp izin belgesi almak. Bu süre malikler açısından ne kadar hani gerçekçi, pratikte uygulanabilirliği nasıl?
Şimdi yönetmeliğin bu maddesi o bir yıllık sürenin aşılmasının sonraki afet değerlendirmesi açısından sonucunu netleştiriyor. Bina değerlendirme dışı kalır. Ancak bu sürenin yeterliliği veya aşıldığında idari olarak, yani afet öncesinde ne gibi süreçlerin işlediği veya işlemesi gerektiği, mesela belediye yaptırımları, binanın mühürlenmesi gibi, bu maddenin doğrudan konusu değil.
Tamam, o başka mevzuatların işi diyorsunuz.
Evet, o muhtemelen imar mevzuatı veya diğer ilgili yönetmeliklerin alanına giriyor. Madde yirmi üçün odak noktası daha çok afet sonrası hasar tespit sürecinin nasıl yönetileceği. Yani yapı sahiplerine bir sorumluluk yüklüyor ama takibi nasıl yapılıyor o ayrı bir konu.
Anladım. Yani bu madde bir nevi afet sonrası triyaj mekanizması gibi işliyor. Peki bu durum sizin için, yani dinleyicimiz için ne anlama geliyor? Özellikle riskli bir bölgede mülk sahibiyseniz veya bu konularla ilgiliyseniz.
Evet, bir binanın geçmiş hasar kaydının ve bu değerlendirme dışı statüsünün potansiyel etkileri ne olabilir?
Çok önemli sonuçları olabilir tabii. Birincisi, eğer binanız bu kategorilerden birine giriyorsa yeni bir afetten sonra devletin hasar tespit sürecine otomatik olarak dahil olmayacaksınız. Bu, olası yardım veya sigorta süreçlerini etkileyebilir.
Hı hı. İkincisi, bu değerlendirme dışı statüsü binanın riskli olduğu algısını e, pekiştirebilir. Bu da emlak değeri üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bu durum binanın güncel güvenlik durumu hakkında bir belirsizlik yaratıyor aslında. Yani değerlendirme yapılmaması binanın mevcut durumunun ne olduğunun resmi olarak kayda geçmemesi anlamına gelebilir o an için.
Burada ilginç bir nokta daha var gibi geldi bana. Bu madde değerlendirme dışı bırakarak aslında bir verimlilik sağlıyor dedik ya.
Evet.
Ama diğer yandan bu binalar eğer yıkılmamış veya güçlendirilmemişse bir sonraki afette çevreleri içinde daha büyük bir risk oluşturmuyor mu? Yani bu değerlendirme dışı bırakma kararı bu binaların sorununu çözme sürecini acaba hızlandırıyor mu yoksa biraz gözden uzaklaştırarak yavaşlatıyor mu?
Bu evet, üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta.
Yönetmeliğin potansiyel bir yan etkisi de denebilir. İdeal senaryoda ağır hasarlı binaların hızla yıkılması, orta hasarlıların ise verilen sürede güçlendirilmesi veya yıkılması beklenir. Eğer bu süreçler yani afetler arasında etkin bir şekilde işlemiyorsa, dediğiniz gibi değerlendirme dışı bırakılan bu yapılar bir sonraki sarsıntıda hem kendi sakinleri hem de komşu yapılar için ciddi tehlike kaynağı olmaya devam edebilir. Madde yirmi üç, tespit sürecini düzenlerken bu binaların nihai çözümüne ilişkin sürecin etkinliği varsayımına dayanıyor olabilir biraz da.
O zaman özetlemek gerekirse, elimizdeki kaynak olan madde yirmi üç bize afet sonrası hasar tespitinde net bir kural koyuyor. Önceki afetlerde ağır hasarlı rapor almış veya orta hasarlı olup bir yıl içinde güçlendirilmemiş binalar yeni bir afet sonrası tekrar değerlendirilmiyor.
Aynen öyle. Değerlendirme dışı kabul ediliyorlar. Bu kaynakların odaklanması ve sürecin hızlandırılması açısından bir mantığa oturuyor.
Ama
Ama evet, bu durum, bu binaların fiziki durumlarının ve oluşturdukları riskin afetler arasında nasıl yönetildiği sorusunu da beraberinde getiriyor kesinlikle.
İşte tam da bu noktadan hareketle size üzerinde biraz düşünebileceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Bu yönetmelik afet sonrası yapılacak değerlendirme işini netleştiriyor. Güzel. Peki ya afet öncesi süreç? Bu değerlendirme dışı bırakılan, yani riskli olduğu zaten bilinen ve çözülmesi gereken binaların durumu, hani ağır hasarlının yıkımı, orta hasarlının güçlendirilmesi gibi, bir sonraki afet kapıyı çalmadan önce ne kadar etkin bir şekilde takip ediliyor ve çözüme kavuşturuluyor?
Hmm.
Belki de asıl kritik soru, yönetmeliğin doğrudan ele almadığı ama dolaylı olarak işaret ettiği bu önleyici ve takip mekanizmalarının ne kadar işler olduğudur. Bu konuda biraz daha düşünebilirsiniz.